Ölüm denilen hakikat mutlaka gelecek olan bir hakikattir. Bu hakikatle hiçbir şey insan arasında, kul arasında bir engel teşkil etmez. Bu çok sağlam kaleler içerisinde de olsa bu durum değişmez abiler. Çok sağlam kilitli kapılar ardında da olsak bu durum ne yapmaz? Kesinlikle değişmez. Nerede olursak olalım, İstersek en sağlam kalelerin ardında olalım, istersek en sağlam kilitlerin ardına saklanmış olalım, istersek yerin kaç kat altında olalım, istersek yerin, semanın kaç kat üstünde olalım, ölüm ne yapacak? Ademoğlunun hepsine en nihayetinde isabet edecek. Allah Subhanahu ve Teala Nisa suresinde buyuruyor ve diyor ki: "Eynema tekunu yudrikkumul mevte", nerede olursanız olun ölüm sizi ne yapar? İdrak eder. Ölüm size ulaşır. Velev kuntum fi burucin müşeyyede. Velev ki korunaklı kalelerde dahi olsanız ölüm size ne yapar? Ölüm size ulaşır. Yani en korunaklı kale bile ölümle bizim aramızda bir vikaye, bir engel teşkil etmez kesinlikle abi. Eğer biz Adem oğluysak, hatta sadece ölüm Adem oğlu için geçerli bir durum da değil abi. Değil mi? Yani muteber rivayetlerden bize rivayet edilen ölüm meleği bile kendi canını alacak. Ölüm meleği bile kendi canını kabdedecek. Ölüm, Allah en doğrusunu bilir. Bize bildirileni söylüyorum. Cennet ehli hariç, cennet ehli hariç herkese ulaşan, herkesi idrakını alan bir hakikattir. Çünkü sur üflenildiğinde ve insanların hepsi yere düştüğünde cennet ehli ne yapacaktır? Allah Azze ve Celle'nin takdiriyle bu durumdan istisna edilecektir.